Dostlarım videomuza başlamadan önce sizlere çok önemli küçük bir duyurum var. Arkadaşlar şu an ekranda ikinci oyun kanalımız çıkıyor. Hani bildiğiniz gibi biz buraya bir ara hani video atıyorduk sürekli ve tekrardan atmaya başlayacağım. Gerçekten oraya yeni güzel oyunlar atmaya başlayacağız arkadaşlar. Ekranda çıkıyordur. Güzel bir şekilde hani gidip abone olursanız, bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu edersiniz beni diyorum. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Güzel bir şekilde bir VS videosu çekiyoruz. Şu anda saat kaç? 5:13. Hani harbiden yetiştirmem lazım olduğu için yani hızlı bir şekilde videoyu yetiştirmem gerekiyor.
The blue team has scored for the first time.
Kör olduğunuzu biliyorum. Kör olduğunuzu biliyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde videoyu yetiştirmem gerekiyor. O yüzden hemen bir VS videosu attım. Şu an saat gördüğünüz gibi 5'i 13 geçiyor. O yüzden abi VS videosu atacağız. Adamın cihazını sonunda öğreneceğim. Bakalım neymiş cihazı. Zaten başlığa yazmışımdır. Başlıkta görmüşsünüzdür. Güzel, onu da vurduk da 117 MS'im var. Sabit niye düşmüyor bilmiyorum.
Vaziyetin içine sokun.
Arkadaşlar ikinci oyun kanalında dediğim gibi yine hatırlatayım ben sizlere. Hani açıklamada sabittir, yorumlarda sabittir. Abone olursanız, bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum. Oraya yoğunlaşacağız güzel bir şekilde. Ay ananı avradını.
Ananızı avradınızı.
Öldük. İkinci oyun kanalında çok güzel bir şekilde, çok iyi bir şekilde yoğunlaşacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Hani oraya hepinizi bekliyorum.
Enemy down!
Bu arada adam kaymalı istediği için kaymalı oynuyorum. Yoksa ben kaymalı genelde oynamıyorum ama kaymalı istemiş.
Reloading! Cover me!
O yüzden kaymalı oynuyorum.
Reloading! Dead! Cover me!
Güzel, 4-1 oldu. 114 MS var.
Reloading!
MS hiç düşmüyor.
Cover me!
Vallahi ben anlamadım.
Ben anlamadım.
Niye düşmüyor da. Lan bak öldü diye bıraktım. MS'ten dolayı ölmedi ya. Oğlum bu MS benimle alakalı değil bu arada. Bu çocuk kurdu ya odayı. Ben şu an onun kurduğu odada oynuyorum. Ondan dolayı muhtemelen. Benimle alakası yok. Onun sunucusu Orta Doğu falan olabilir. Yani o yüzden muhtemelen bende şu an MS var.
Enemy down!
Ama MS MS fark etmez. Lonely Wolf affetmez diyoruz.
Helal lan sana.
Arkadaşlar çok güzel yeni çıkacak oyunlar var ve ikinci kanala o oyunları güzel bir şekilde atacağız.
Reloading!
Hani cidden en kaliteli şekilde, en güzel şekilde atmaya çalışacağız hepsini. O yüzden hani açıklamalarda, yorumlarda her yerde sabittir kanal. Zaten kanalında, bizim kanalda yani bu kanalda hakkında bölümünden bir dakika.
Target down!
Kanalda hakkında bölümünden de ulaşabilirsiniz. Zaten ekranda çıkıyordur.
Yani her türlü kanala ulaşabileceğiniz yerlere ben sizlere göstereyim abi.
Killed!
Yani gidip bir abone olup bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hani cidden güzel şeyler yapacağız o kanala da. Güzel videolar gireceğiz.
Cover me!
Nerede abi? Infoyu aldık güzel bir şey.
Reloading! Dead!
Oğlum bende MS çıkıyor bak 114 sabit 114. Bu benim internetle alakalı değil. Bu adamın kurduğu odayla, yani şu an bu içinde olduğumuz odayla alakalı.
Expired!
Ama MS falan fark etmiyor abi. Sıkıntı yok, hallediyoruz. Ya oğlum ben farkı açarsam bu adam kuyut atacak ki. Dur bir iki defa kendimi vurdurtayım. Vur lan vur hadi vur. Vur lan. Buradayım gel. Vur. Elini koluna sokayım senin.
Killing spree
Senin yapacağın işin ben.
for the blue team!
Vurması için bırakıyorum, vuramıyor da ya. Vur lan vur. Heh, tamam. Arkadaşlar şu an farkı açmaya devam edersem ben kuyut atacağını biliyorum. Yani şu an saat 5'e 17 geçiyor. Hızlı bir şekilde bu videoyu montajlayıp yarın saat 2'ye kadar hani yetiştiririz muhtemelen de hani bu geceden montajlamak istiyorum. Gerçi gece değil sabah oldu.
Expired!
Güzel. 3 HS çok güzel. Vallahi çok güzel.
Reloading!
İkinci kanalda oynayacağımız bir sürü eğlenceli oyunlar var bu arada. Hani onlara yavaştan başlayacağız arkadaşlar. Hani hemen değil ama biraz abonemiz arttıktan sonra başlayacağız, haberiniz olsun. Hani her gören bir gidip abone olup bildirimleri tüm yaparsa çok çok mutlu olurum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Nice shot!
Yani orayı da kalabalıklaştıralım arkadaşlar. Cidden hani destekleriniz benim için çok çok önemli. Hani PUBG Mobile'de nasıl güzel eğleniyorsak, yani güzel bir şekilde videolar çıkıyorsa diğer oyunlarda da çok çok daha eğleneceğimizi ben düşünüyorum. Gerçekten çok güzel oyunlar var ve hani bu yaz kurabileceğiz mi bilmiyorum ama inşallah bir bilgisayar sistemi kurabilirsem bu yazın sonuna doğru. Yani Ağustos, Eylül tarafına doğru daha güzel oyunlar çekeceğiz. Yani bilgisayarda olan oyunları çekeceğiz. Cidden güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Hani o kanalda da dediğim gibi hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir abone olup bildirimleri tüm yapmanız yeterli şu an için. Yani zaten hemen başlamayacağız. Ama başladıktan sonra cidden güzel başlayacağız. Hani zaten bu kanala her gün video atıyorum. O kanalda her gün video gelecek.
Oğlum harbiden biz 100 MS challenge yapıyoruz şu an ha.
Reloading!
Tamamen adamın kurduğu odadan kaynaklı bu arada bak. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. 118, 117 MS falan. Harbiden şu an MS challenge yapıyoruz biz. Ben bunu MS challenge olarak atarım oğlum.
No mercy!
Çok güzel ES gitti lan.
Cover me! Reloading! Cover me!
Aa, hayır hayır hayır. Lan öldük lan. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani hangi oyunlar oynayalım ikinci kanalda, neler yapalım, mobil üzerinde bildiğiniz kaliteli güzel oyunlar varsa yorumlara yazın. Hani onları da bir değerlendirelim hep beraber.
Nice shot!
Hani güzel bir şekilde hani hepimizin fikrimizi paylaşması yorumlarda hani konuşalım, tartışalım, neyi çekelim, ne yaparsak güzel olur falan.
Reloading!
Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yorumları da cidden benim için çok çok önemli. Hatta benim düşüncemden farklı, yani benim düşüncemden daha önemli olan şey sizlerin yorumları. Hani en çok istenilen oyun falan olursa onu çekmeye çalışırım. Bir one tap. Ulan one tap deniyorduk, olmadı be. Ya cidden mobil üzerinde de hani mobil diye hani böyle çekip hafife almamak lazım. Güzel kaliteli oyunlar var. Biz de en iyilerini sizlere sunmaya çalışacağız o kanalda. Ya sadece tabii ki de mobil olarak algılamayın bunu. Bilgisayar sistemi kurduktan sonra birçok oynayacağımız oyunda olacak. Yani oyun olayı daha da genişleyecek bizim için.
Cover me! Dead!
Güzel, 15'e 12. Bu VS'yi alırız diye düşünüyorum ama bu VS'de cidden full 100 MS challenge yaptık. Harbiden bak 100'ün altına inmedi MS'im, ben görmedim. Full 114, 112, 117 falan MS. Nereye gitti lan çocuk?
Reloading!
Infoyu verelim. Aha.
No mercy!
Oğlum onda MS var mı bilmiyorum ama onda MS yoksa harbi beni yenememesi büyük geyliktir abi. Harbiden büyük geyliktir.
Cover me!
Çünkü bende full 100 MS var ve aşırı sıkıntı bir şey yani.
Reloading! The blue team leads with 30 seconds left.
17-12 oldu. Daha buradan çevirtmem oğlum ben bu oyunu. 17-13, 21 saniye. 17-13 çevirsin, ikinci oyun kanalını satıyorum lan. Lan ya. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar da hani şu an saat tekrardan göstereyim sizlere. Bakın 5'e 24 geçtiği için hızlı bir şekilde bir VS videosu yapmak istedim. Ve güzel bir şekilde de hani şöyle bir olayımız var. Oyun kanalında duyurmuş olduk bu videoda sizlere. Tekrardan başlayacağız orayı. Hemen değil. Cidden oranın abonesi biraz daha arttığı zaman başlamak istiyorum. Çünkü hani sizlerin orayı bir kitleyi toplayalım ki hani cidden güzel şeyler yapacağım. Ve hani bu yaptığım güzel şeyler izlensin diye hani biraz daha böyle abone toplayalım oraya, güzel bir şekilde başlayacağız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.